Uy çözdüm la o şeyi, OBS'i. Oy.
<clears throat>
Oyun niye başlamıyor
Tam şika balık at.
Çok iyi.
ya?
Fakir internetin yüzünden.
Siktiğim şarkısı kapatıyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim.
Bu yarım saat sürüyor bu.
Aynen.
Kemençe Show.
Yarım saat kemençe abi.
Uy.
Ezel jenerik açsanıza ya.
Abi evet bu ben açıyorum abi.
Arkadaşlar şey yerim, telif yerim ama.
Yani 6 kişi izliyor, 6 kişi de biziz zaten kim?
Hiçbir şey olmaz. Ay.
Ya oğlum hayır, random bir yerden kanal kapanır görürsün ama. Videoların yedekleri yok bende.
Ege telif yiyor bu arada, ben eminim.
Bir tane telifi hiçbir şey olmaz.
Neyse sarı dolar yiyeyim ama. Değil mi abi? 3 kere yemem gerekiyordu herhalde kanal kapatması için.
Tamam.
Aynen.
Abi sürekli konuşalım. Şarkıyı duymasın o yüzden
Bende şarkı açık, fazla açık sanırım.
tam kısa.
Aa ben şarkıyı kapatayım. Of 5 milyon IQ.
Oy.
Ezberçi mi?
Ne çalıyor?
Ne bileyim abi, Ezel mi açtınız?
Evet, unutamıyorum.
Bu ne ya?
Alsın mı?
Abo fena.
Kemiksiz kakadır yiyen.
Abi çok iyi. Ezel bir şarkı.
Hadi bu çok duygusal, bunu geç ya.
Abi.
Hayır hayır hayır.
Hemen.
Ya.
Oğlum.
Az önceki şarkıyı geçen Ege'ydi değil mi?
Evet abi.
Hayır.
<laughs> Hayır.
Lefkoşa var mı sen?
Dorukan şimdi açabilirsin.
Şeye çektim abi, sesi kıstım.
Abi
Ya bu sapık beni niye takip ediyor ya?
Abo benim oyun yok olmuş lan.
Oğlum nextleyemiyorum ya. Heh.
36 tane ezel jenik müziği ekledim.
Arkadaşlar %100'de kaldım ben ya.
Hayatımda
Gerçekten mi gerizekalı?
Şunu zıpla. Ha tamam sen git şey yap.
Biz siz oyun oynuyorlar ama.
Sen gel hadi gel. Benim içime yaşam.
Oğlum oyun yok yok %100'de kaldı.
Sen gel gel. Önemli değil sen gel.
Bu ne abi? Dakika kaç beyler?
bir.
Bir.
1.31.
Ben niye giremedim oyuna acaba?
Fakir.
Ya bu Rengar'a ağzını sıçayım Sedat ya. Sen oynayacağım oyuna sokayım ben.
Abi yardım buraya.
Oh bronz.
Abi bunu yaptığına bakıyor musun? Beni takip ediyor şu an.
Abi şu çocuğa yardım etseniz amına koyayım.
Abi şu beni peşimi bırakırsa yardım edeceğim.
Ya tamam yardım et ya, o da gelsin. Ne boş yapıyorsun ya.
Sen babana laf mı ettin daha demin?
Abim benim yalnız. Sedat şunu atla.
Bu çalacak bu arada %100 eminim.
Tapta kim olacak?
Çarp at.
Şeyin olması lazım normalde Rengar'ın.
Ben Yumi yazdım ama
Ben yardım etmek için atmıştım bu arada cidden.
Ben bir Alt F4 çektim abi.
Ettik tespit yedi.
İyi yaptın.
Ege buraya geliyorum da yardım edeceğimi sanma, ben böyle köşede izleyeceğim.
Ezberçi mi?
Abi.
Zaten adam akıllı oyna ya. Dereceli maç.
Abi ne diyeyim? Kafasıza ne diyeyim ya? Yeni beşinci bu oldu.
Sen babana ne diyorsun?
Ya siktir ya sen yapınca güzel olmuyor.
Sen babana ne diyorsun?
Sedat adam akıllı oyna.
Yok abi.
Niye?
Abi Yasuo.
<coughs> Ezberçi mi?
Bu oyun da gitti.
Ne oldu ki?
Ha bunu yakalamıyor mu lan? Ha yakalıyor. Birader hep OBS'ten bu arada.
Evet daha bu oyunda da
Ana.
Bağlanabildin mi?
girmemiş.
Sana botta başarılar Sedat.
Benim adıcım kim beyler?
Şeydi.
Normalde bendim ama Sedat aradığı için Sedat.
Olur.
Hangi? Kimse de o.
Serhat sen niye tapa çıkmadın oğlum?
Çıkıyor.
Abi Ivern'ım olsaydı
Ya kanka ne
Ya
Ivern Rengar
yapıyorsun
Sedat yapma
yapardık ya.
ya?
şuraya şey ya. Yapma. Yapma.
Abi Serhat'ı atalım bu arada ya.
Evet.
Abi verseydi ben söyledim, Allah Allah, ben önceden haber veririm. Abi bu benim mesela.
Ya ben altı koyayım.
Hayır hayır koyma.
Oğlum şu an tüm bak topa geliyor bir de.
Ben de sana koyarım.
Bak topa geliyor.
Geri gel bak.
Bir şey yaptım ya. Of yani of.
Ben taşıyacağım merak etme.
Yes. Ya.
Bunu bir önceki el kim demişti?
Ya beyler şimdi ben taşıyacağım. Bunu hepimiz biliyoruz. Gizli taşıyıcı olarak.
Ay ya full fokus mu oynayayım ya? Oğlum, o zaman bekleyeyim ya.
Ben taşıyacağım merak etme.
Abi karşıda My Name is Dead var ama is Z ile.
Sen kötüsün. Sen pipimi taşı.
Oo ağır laf geldi.
Küçük ama olmaz. Hop. 13 yaş şakası.
Yok o sana ne saman ye daha çok.
Ya geliyorum Barış.
Bu 6 yaş şakası değil.
Abi orada pipi deyince hocaya söylüyorlar.
Ege'cim geliyorum.
Pipi denmiyor.
<clears throat>
Dorukan girme de Ege'yi bir orada
Yani şimdi Yulu bir oyun sonu var ya ağlatacağım seni.
Abi vallahi giremedim, böyle bir şey yok ya.
Ay TikTok'ta şey var ya. Bir müzik çalıyor böyle.
İşlemlerden kapattın mı?
Nani? Hayır yükleme ekranı.
Dorukan. Girme abi, Ege'yi pat pat yapsınlar.
He he.
PK kaldı pişman ettim.
%100'e kadar geldi. Geri aç kapa yaptım. Tekrar yükleme ekranı bekliyorum.
Bağlandın.
Geldi kanka.
Şimdi de gıdım gıdım geliyor abi. %4'ten %10'a anca çıktım. Allah Allah.
Ya tamam.
Oo aile terörü.
Hüseyin'e iş veriyorlar.
Yapamam.
İşçi çocuk.
Hüseyin'i niye bir şey kilitliyorlar ben onu anlamadım. Çocuk işçi galiba.
İşçi çocuk. Ben ailene reportlayayım mı 155'e? Ne yapayım şimdi?
Oo.
Dorukan Beyler teşrif etmiş. Vay amık.
<clears throat>
Baba bak bugün yapmayacağız bir şey.
Tamam. Ağlama be.
Ahmet hadi geç, ben bakmıyorum.
Slamına.
Abi var ya top ettim burada 3 3 2'ye. 3 3 2.
Zayıf noktam yok lan adamın ismi. Çok iyi.
Bu zayıf nokta çıkaracağım. Sen merak etme.
Abi Fiora oynasaydı karşısında çok dalga geçerdik ya.
Karaciğerine vuracağım amına koyayım.
Bir anda Darius'u alsam peki şu an. Ne diyorsunuz?
Abi kimse selamımı almadı ya.
Kanka ananı şey yaparız.
Ege ben şuraya bir totem atmaya gidiyorum.
Az. Ege.
Sen merak etme. O da bir şaka yapıyorum da cidden aradım.
Biz var ya yok ederiz oğlum bunları.
Hüseyin, sen ciddi oynamanı istediğini söyle, ciddi oynarım.
Yo.
Demek ki istemiyormuş, evet abi.
Yani ne gerek var abi?
Ya bilmiyorum, Hüseyin zaten kaybedince ağlatıyor, o yüzden öyle.
Hüseyin mic kapadı vs mi atıyor?
Sedat böyle olduğu sürece biz
He, o ağlıyormuş.
yok VS atıyor adam.
Ya orospu çocuğu. Adamın ligi var.
Benim var mı? Yok. Ya LoL'ü ciddi oynayan ne bileyim oğlum sen.
İşte geri zekalılar ya harbiden. Yani böyle bir şey
Öyle bir şey yok ya.
Ya.
Kötü oynuyorum demiyor da yine
başka mı?
Ege giremiyorum Ege.
gerizekalılar falan laf atıyor.
Ege yok olduk Ege. Şşş.
Sen niye giremiyorsun?
Bak kimse de.
Çünkü damage alınca cooldown'a giriyor.
Hadi be.
Daha işte.
Ya bunu niye çıktı peki o zaman, onu sorayım.
Oğlum geri... <laughs> Çünkü girişik yapınca kalkan veriyor.
Bilmiyor ki.
Oğlum geri kaçarken işte kalkanım gitti dedim. Keşke dönmeseydim.
Neyse yapacak bir şey yok.
Karşı jungle biraz kötü sanki.
Karşı jumbo mu ne?
Bizimki mi? Evet.
Karşı jungle kötü dedin ya, şimdi sen de nane yemedim.
Ya orospu çocuğu bende ya. Bende bir orospu evladı bende bir.
Vallahi bizimkini diyorsanız kötü değil mi Hüseyin?
Çok.
Şşş. Ege sana şey yaptım, anladın sen.
Ne oldu piç?
Aramızda kalsın.
Sikir. Görmeyeyim seni buralarda. Sikerim ölüyü. Yakarım bu mahalleyi. Çık dışarı, yakarım bu mahalleyi.
Ege kaç lan kaç. Dönmeyecek E'm.
Bakalım gelsin pasifi at.
Heh. Ah be oğlum.
Ağlamak istiyorum şu an.
Ağla.
Şuradan Kayn çıkacak.
Evet, ikimiz de kesecek değil mi?
Kayn ölü. Kayn ölü, kayn ölü, sıkıntı yok.
Ha.
Ama çıkın yani.
Çıkış yapıyorum.
Ben de. Kolaydı.
Aa burada. Oynar mıyız?
Manam yok ki. Manam yok.
5 level.
5, 6 olmamış. Bence zorlarsınız. Ben de geldim. Bana kaçırır mısın? O neydi peki? O neydi?
Yapma be.
Sala.
Ama evet. Senin yapacak.
<laughs> Kaçmıştın düz yürüsen bence.
Ezberçime, ezberçime, ezberçime.
Ege çok manam yok.
Ay senin lanet olsun.
Ege çok manam yok. Kaçarak oyna.
Katarina SS ama base'e gitti.
Abo.
Q'lara bak.
Abo.
Q'lara bak.
Yok bir şey yok. Yavaşlatıyorum ne yapayım?
Q'lara bak.
Ya bırak Ege.
Ha, sen oradan döneceğim, ben onu yemeyeceğim değil mi?
Aa, şimdi benim video iğrenç oluyor değil mi? 50 FPS çünkü.
<laughs>
Ben her şeyi lova alayım da bari akıcı leş olsun. <laughs> Abi ben videolarımı tekrar izlemedim, tamam mı? Kim demişti ya? 60 FPS değil diye şey olmuş galiba. Takılıyor gibi gelmiş size. Benim göz 30 FPS'e alışık ya. Bana takılıyor gelmiyor.
Darius'a karşı ne çıkabilirim?
Güzel özellik. Cellat.
Cellat.
Tutamaz.
Her boku da cellat çıkıyor. Bu nedir ya?
Adam can çalıyor oğlum diyorsun yani.
Üf.
Ultim var, geliyorum.
Abim yok oğlum, son saniye gel.
Ezberçime, ezberçime, ezberçime.
Geldim mezburçime, geldim mezburçime, mezburçime geldim.
Lan nere? Nasıl geldin? Nasıl geldin?
Böyle ha.
Oğlum!
Ama da çaldı.
Kanka amına koyayım ama kanka ya. Niye bana bırakmadın?
Abi onu öldürdünüz diye kayısıyı slowlamak için attım ya.
Kanka amına koyayım.
Abi ya.
Neyse.
Abi
Güzel.
Şuraya attık, şuraya attık. Allah'ın beyazı.
Abi kilim var.
oluyor.
Ya ulan Hüseyin'den çok iş yapmışım.
Kötü için ya.
Dorukan amına koyayım.
<laughs> Bunun benimle bir alakası yoktu bence.
Kanka ya ultim kalmadı ya.
He.
Ya alırdım. Neyse canım sağ ol.
Sana geçmiş olsun. Gir içime. Oo.
Giremiyorum cooldown. Soktum.
Baba baba size geliyor, ultisi yok ama. Size geliyor, ultisi yok.
Sedat geldi. Sedat.
Hasiktir Q kaçırdım. Q kaçırdım.
İyi gel, iyi gel.
Ege sen artistlik yapacağım diye öldün mü?
Ulti var.
He.
Öyle ölmem ölmem.
Kata geliyor, kata geliyor. Şş, koş koş devam et, koşmaya devam et, koşmaya devam et.
Geldi geldi. Ama ultisi yok.
Olsun, kata katadır.
Ama sikecek. Sıçrası var.
<laughs>
Ya iyi. 2-3 saniye geç kalsaydın ölmüştün.
Gel barikat alırız.
Ben de yandım.
Ezberçime.
Bot alayım da hiçbir işe yaramaz.
Mezburçime mezburçime içeri gel.
Baba bu ne yapıyor?
Bir tık daha almamız var. Bir tık daha alırız. Bir tık daha.
Bizim etti. Ayıp suçlu zamanı.
Bir tık daha hızlı Hüseyin.
Tamam aldık.
Farmları sal.
Oçkata nereye gittin?
Farmları sal Hüseyin. Oo.
<laughs> Bunlar zaten ölecek.
Müthiş abi.
Aga kuleden bir tane daha alırdınız ha.
Ya zaten 22 farmım var.
Darius gelecek yani.
Yok yok alırdınız.
Yok bu Darius gelecek.
Alırdınız alırdınız, adam hala yok bak. O yeni yer.
Bu Darius'un geleceğini de istemiyorum.
Adam tam.
Tamam ama alırdınız.
Ben
Kata ile onlar ejder mi aldı? Bana mı öyle geldi?
Evet ejder aldı adamlar.
kill olarak ama farm olarak ne olabilir ki?
Görüş sıfır bizim orada.
Neyse.
Oo, sen çıkmasaydın iyiydi be.
Kötü mü çıktım?
Biraz kötü oldu.
Barış bana yakın oyna.
Tamam Ezburçum Hüseyin. Her şeyim var.
Aga bu yine benim şeyi kırmaya gidiyor bak.
Yeriz. Pardon.
Amca ya buna raşla aynen.
Birazcık yani.
Ulan.
Kanka al onu ya. Rahat alırsın.
İyi yerde sabitlendi lan aslında.
Kayan falan gelir diye geldi.
Oy Ege dönmeyecek ama heal'im.
Abi ne şanslı bir kötü o ya. Ya ben kötü değilim, o şanslı. Sen olsan ne yapıyorsun?
Amın çocuğu.
Senin kaç mana kanka?
Efendim?
Kaç mana şu an?
155.
Oha.
Serhat keşke konuşaydın ha.
O full seviyede 300 neymiş?
Evet baya fazla. Ege dur lan dur.
Nasıl götü tutuştu kaçacağım diye amına koyduğum evladı.
Neyse koş koş tamam koş. Bana bekliyor.
Şeyi de yok, tutuştur da yok.
Şimdi red alıyor bu arada.
Aha. Aha.
Ateşli ok 1 2 3.
Ölecek o.
<laughs> Söyleyince komik geldi. Üf.
Abi, ay yazık yakışmadı.
Ya adam redimi almış, boş yapma. Özür dilerim.
Ege bensiz kill mil alıyormuşsun, ayıp oluyor. Ha bensiz ölüyormuşsun.
Almıyorum, ölüyorum.
Bensiz ölüyormuşsun, ayıp oluyor.
Yok, ben ölmem. Ben ölmem, ben yıkılmam.
Ya Ege düzgün kaç, benden kaçıyor resmen ya. Şurada ileri geri yaptık ya.
Ne diyorum ya?
Kafalı gondik diyeyim oğlum. Aç videonun bu kısmını izle ya. Beni çalımladı lavuk.
Hiç önemli değil. Burada değil, rakibin kafasını karıştırma deniyor buna.
<laughs> Serhat'ın yazdığını gören var mı?
Ne yazmış, nereye yazmış?
Serhat'ın yazdığını gören <laughs> psikolojik olarak korkutmuş adam bak.
Dari kaç, 5 kişi geliyorsun.
<laughs>
Vaa, alamadım.
<laughs> Kandırma 100.
Sen nane yemedim ben.
Adam yeni sulara dönüyor.
Ege ultim yok Ege. Evet. Ya ultim döndü abi.
Ya olmadı yine ya. Yine
Barış geliyor.
Olsa ne yazar? Bunun ağzını sana söyleyeyim ki.
kaçtı orası çocuğu ya.
Ege biz bunları ölürüz.
Barış geliyorum sana.
Keşke kade alaydım lan ilk.
Öldüm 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 öldüm.
Yok yok iyi.
Barış şunu açıp adamın abisine gidiyorum.
Eman eman eman. Oba. 120
Tamam.
Uyum gelsin.
vurdu ha.
Ultim 3 saniye.
Aa.
Çok güzel bir totem.
Nice.
Ezberçi mi Hüseyin?
Daha güzel bir Q.
Geleyim mi? Geldim.
Oğlum ben Yuumi ile Q kaçırıyorum. Yasuo ile kaçırmam normal.
Ben U ve Q zaten istediğin yere gönderebiliyorsun.
Hurra!
ZX'de Yandex'le.
Aynen amına koyayım. Gir sonra çık, tamam mı? Ulti attıktan sonra.
Geleyim.
Aga ama şimdi sana sokarsam düzgün olmuyor.
Gelmeyeyim. Al.
Anladım.
Haydi birbirlerine sokuyorlar.
Ulti atamıyorum.
Ege! Oğlum birine vur ya.
Ulti atamadım.
Almıştın ha birine vursan.
Abi ulti atamadım ama ulti atsam kesmiştim onda ya.
Aa geliyorum.
Ah be abi.
Kaç?
Geliyorum geliyorum.
8 kişi geliyor.
Dari kaç. Senin takımı da aldık. Hüseyin!
Şeyin yalnız o Q ulti pardon biraz güzeldi. Abi ara bulacak. Asansörde kaldı.
Ölecek ha, yanarak ölecek. Ölmedi. Ölmedi.
Ona geleyim mi?
Gel.
Kaçar mı o?
Aa!
Abi Yu ne kadar güzel oynuyor bu arada ya.
Bir sıçra at oğlum.
Sıçrası yok, sıçrası yok. Abi oyun.
Abi şaka yapıyorsunuz değil mi? Gir bana.
Oha!
Barış al artık oraya al artık.
Oğlum böyle bir şey yok ya.
Ona Q
Kayısı oyuncuları hep benim kadar iyi
Asist alayım. Asist
atamadım ya.
oynuyor.
alaydım.
Q atamadım ona ama öldürdük güzel.
Oo.
Katarina buralarda kaybol.
Abi Kayısı oyuncuları hep güzel oluyor.
Evet, teşekkür ederim.
Aa öldüm lan burada.
Ben de. Aha. İkimize de iltifat ettim. Çocuğu. Aha.
Yaramıyor. Kimir?
Aç kaldık.
Sedat niye fani hatırat aldın deli?
Ha?
Oğlum o itemi tamamlamana gerek yoktu.
Ben bir şeyler oluyor.
Ya ne bileyim oğlum. Bana öyle bir duyum gelmedi.
Bilmiyor ki.
Soraydın iyiydim o zaman.
Böyle bir talimat vermedi.
Hüseyin biraz sana sokayım mı? Gelsene ya.
Ne?
Gel gel sana sokacağım.
Ben çok kötü oynuyorum abi ya. Ya video yapsın ya kesin. Videonun da varım abi.
Abi 4-3 oldu yine Darius. Yine aynı bok olacak Darius.
Alamadım onu, alamadım. Alamadım.
Ege seni biraz sayıra saldım abi.
Çok kötü oynuyorum zaten. Video açıldı ya böyle bir şey oldu. Neyim ayağım.
2-5. Tabi abi ileride bakar bakar ne kadar kötü oynuyorum dersin.
Yani daha demin güzel oynadığım oyunu çekmeyip de şimdi
Ya güzel oynadığın oyun bu.
Sedat sana geliyorlar.
O olmayan oyun.
Sedat sana geliyorlar.
oh. Funny moment. Ejder ejder veya ejder.
Birader bu. Bu ne lan?
Ezberçi mi Hüseyin? Hadi oğlum.
Ya bana yardım, ejderi almak yerine bana yardım.
Lan bana girdi, bana girdi. <laughs> Hüseyin ejderi aldı mı bari?
Ya aldım aldım.
Tamam tamam sorun yok.
Ejder aldım.
Ege hoş geldin, hoş geldin.
Geliyorum.
<laughs> Sonra da gelip öldü ya.
Abi inanmıyorum, ben oynamayacağım.
Ananı sikeyim ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Piç.
Ne oldu lan, kaçırdı bunu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Doğan var mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben Barış'a sokmaya gidiyorum. Barış geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır önce bana sor.
Öldü desem sana.
Barış geliyorum Barış.
Amına koyayım. Oh. Kanka şey yap bana bir şey yap.
Bırak oyna, sana ihtiyacımız var bu oyun.
Basıyorum basıyorum.
Oğlum sen öleceğim Barış git base at.
Döndükçe basıyorum.
Geldik biz geldik.
Hayır.
Abi adam Vlad ya.
Ezberçime kes.
Bak çıkarıyor bir şeyler hep.
Oh, vallahi adam vurladı ya.
Abi Vlad bir farklı ölüyor ya.
Kanka nasıl, nereden atladı o? Bir dakika, nereden atladı o?
Abi Vlad bir başka ölüyor ya.
<laughs> Görmedim lan.
Allah adam vurladı.
Oha görmedim.
Topa baksanız ya, toptan oyun bitiyor.
Kanka nereden atladı? Şu videoda bakacağım bu arada.
Toptan oyun bitiyor lan.
Dakika 18.
Sedat ulti basıp koşman yok mu Dari'ye?
Kanka az önce denedim, yarı canına kadar vurabildim.
Sedat ben de geliyorum.
Tüh. Ama şimdi yarı can.
Sedat geliyorum geliyorum.
Şimdi alırsın bak.
Güzel mantık, deneyeyim hadi.
Ya kanka hayır.
Oğlum bence tutar lan. Bak bak Sedat şey de geliyor. Hüseyin de geliyor.
Abi çeyrek bile vuramayacaksın.
Alırsınız.
Hüseyin sal bir, sal bir, Hüseyin sal bir.
Ege ses çıkarsın oğlum olay oluyor diye.
Hüseyin sal bir.
Ah be. Ege ultime 5 saniye var.
Oğlum E ile aldım lan.
Kesemeyiz.
Döndü Ege.
Çok vuruyor şu. Hayır şu.
Niye?
Benim ultim çok vuruyor abi. Ananı.
Dorukan benle oynasan abi ölmeyiz bu arada. Ne diyorsun?
Buradan gelebilirsin ona.
10 iyi dedim. Ah be.
Kanka bu ultinle ben hayatta giremem bu oyuna, değil misin ya?
Aa ikiledi. Ya şeyi tutsaydım, şunu tutsaydım önde vururduk.
İp atacağım.
Kanka çok zor. Yine gerideydi bayağı ya. 4 kişiye baksana biz.
Çaktırma çaktırma.
Abi.
Ben bir base'e döneceğim. Bir tane bitireceğim.
Ey ben
Ezberçi mi? Siz orada fight arıyorsunuz. Yarrağı yiyeceğiz yine. Hadi bakalım. Geliyorum.
Ha.
nasıl yedik oynat bakalım.
Alırız bu arada.
Bir şey diyeceğim. Hüseyin bir combo bomba yapsak ya.
Ama şunu bekleyelim.
Kanka ultim gelince yapalım.
Kaç dakika saniye var?
30 saniye bir sana 40 oldu.
Ha, ben bir base atıyorum
Ananı sikeyim, oyunum
<laughs> Sana
o zaman.
dondu.
40 oldu.
Girmeseniz mi?
Ezberçi mi?
Helal be.
Ezberçi mi?
Oğlum E ile dönüyor mu? Heyecan yapma sen.
Kanka.
Ben söyledim yani, haberiniz olsun.
Barış'ı gondiklediler.
Hoş, teşekkür ederiz.
Barış'a sokamam ya.
Oo, ulti, oo, ulti yok mu ya?
Kahramanlar ölür yurdu yaşatmak için.
Soktum ama olmadı.
Abi şey, Hüseyin, ben bir şey Türk şarkısı açtım.
10 saniye, 10 saniye.
Kime sokayım, kime sokayım?
Araya girip birisini çıkarayım mı?
Sedat gir artık, gir.
Ya bu amına koyduğum ulti seni var ya.
Abi ultiyi nasıl attı bir de? Ya Sedat.
Ağlama. Sen şey yap.
Hadi Hüseyin.
Yok.
Lan daha demin 5 kişiye tutturdum ultiyi.
Canı çok az ha.
Adam bir kişiye
Abi be.
Abi Sedat.
tutturamadı ya.
Abi Sedat.
Olur öyle olur.
Abi ulti attı.
Abi Sedat değil mi? Sedat.
Ulti attı.
Üf Sedat ama.
Düz vurdu yanındakini.
Sedat'ın ultisi ne kadar vuruyor?
<laughs>
Sedat 5'te 5 atardı aslında tutsaydı düzgün değil mi?
Ya amına koyayım ya. Amına koyayım.
Ben 22'ye 5 gidiyorum.
Bu kadar kötü olamazsın ya. Oğlum yine zırt delmem var lan. Zırt deşmen de var.
Ne bu sana?
Ama karşıda zırh kasan
<laughs>
Havada
hain abi.
Yok.
böyle sinek gibi değil mi?
Daha iyi.
Barış havada sinek gibi böyle şak diye.
Darius gelişine baltayı bir vuruyor buna.
Ya ne kadar ağlıyorsun ya.
15 adet lahmacun istiyor.
Yarraydık.
Peki.
Diyeceğine bu Yasuo'yu aldı 3-7 gidiyor.
Ece.
Salak.
Oyun
<laughs>
Ege gelsene ya.
bitmedi abi.
Yine patıyordu.
Daha ultim
Ege.
Ben
bitmedi benim canım. 3-7 olmama
Ege gel bir
supken o kadar
en büyük sebebi
sokum sana.
kötü oynadım bir de ya.
sensin ve supportum AFK'ya bak şimdi.
Aynen Ege. Aynen aynen. Aynen.
Ya abi o.
Abi Sedat alacaksa oynamayalım gülüm ya.
Abi buna vermeyecektik Yasuo'yu.
Hatta şey yaptım değil mi?
Kötü bu.
O
Ya en sonunda ben oynayacağım Yasuo'yu göreceğiniz ya.
Diyorum ben.
Hala Yasuo oynamışlığım yok bu arada.
Aa ben Rengar'a tek atmaya gidiyorum. Ay şimdi.
Gerçekten mi?
Evet.
Kendine nasıl tek atmayı planlıyorsun?
Tamam.
Hüseyin arkanda Hüseyin.
Ha?
Hüseyin, O'ya girmeseniz mi ya?
Ha?
Ben farmlayacağım abi.
Burada biri vardı lan.
Farmlayacağım oyun nasıl ki yapabileyim?
Dari'yi tek. O Dari ne?
Barış sana geliyorlar. Ya da Ejder'e.
Bana geliyorlar sanki onlar.
Ejder de olabilir.
Direkt kaç abi direkt.
Benden sonra ejder.
Ama direkt gitme olasılığı daha yüksek.
Bana geliyorlar.
Oo oyun yok oldu. Ha geri geldi.
Ezberçi mi? Bir anda ejderdeler.
Ejderi çarp Hüseyin. O ejderi çalman lazım. Sayma o ejderi lütfen. E at. E, M, Q, M, Q, Q.
Hüseyin girersen girerim bu arada.
Ben girip çıkacağım.
Gireceğim mi? Çok iyi ya.
Be, Hüseyin be.
Üf Hüseyin be. Ne güzel yanlış yere skill atıyor. Hurra!
Yolla.
Arkadan Dari kapatıyor beyler.
Yolla.
Dari geliyor arkadan.
Dağları dağları.
Tamam.
<laughs> Tereri tereri.
Arkanızda Dari var. Q yememeye dikkat edin.
Yemedim.
Yo yiyeceğiz.
Yedin oğlum.
Kim yedi? Oo.
Ege 216 mana istiyor Ege.
Bir
Ulti aç.
Can basamıyorum. He.
Tam
Bu oyun bitiyor, oyun bitiyor,
Nasıl da güzel çalıyor be.
Kulesin.
Hüseyin oyun bitiyor. Biz
Nasıl da güzel çalıyor be. Orospu.
yaradık, unutma.
Neyse önemli değil arkadaşlar. Güzel de attı mı?
Arkadaşlar mana veren bir şey lazım.
Önemli olan benim 6-7 olmam. Sedat burada götürüyorsun.
Ben kime Şurelya basıyordum lan?
Tabii. Çarp
Kanka kendine.
Yok yok birinin içine girip Şurelya basıyordum, deli gibi koşuyorduk ama.
Bir dakika.
Kimdi o?
Bu yedi bana sarar mısın Hüseyin bu arada ciddiyim.
Neyse mana lazım.
Senden daha fazla vuruyorum kanka.
Mana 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 mana. Ne alayım lan mana?
Ya ayıp yaptım bu arada.
Ben ayıp severim kardeşim.
Luden alayım.
He, ben sevmem.
Para olsa kredi çeker yine ayıp yaparım.
Masaka.
Ben sevmem.
Tanrıçadan ne oluyor bu? Mana veren alayım. Oba. Dakika 23'te Tanrıça çıkıyorum beyler. Artık dakika 50'de dönüşür.
Kanka çıkma bu arada.
Ya manası için alıyorum ya.
Kanka çıkma.
Manası için alıyorum.
Gel mavi al.
Ben burayı açayım mı?
Maviyi mi alayım? Takımda mana şey yapan what the fuck abi.
Ben alabilir miyim bu arada maviyi?
O beya ben suya düşürdüm.
He.
Dorukan'a lazımsa Dorukan alsın.
Gel gel.
Yok yok salla.
Suya düşürdüm beya.
Aga be.
Al al Dorukan al.
Ege be.
Suya düşürdüm zafer. Suya
Allah'tan karşıda Sylas yok ya.
Kayısa sıçra.
Nasıl ya? Q tutturamadım.
Ya Barış git kule al ya.
Geliyorum geliyorum bekleyin geliyorum geliyorum geliyorum. Tutun orayı.
Neyle tutuyor?
mesafesi olmayacak.
Hurra! Hüseyin ne yaptın mı?
Kime adam girdi.
Ama asıl önemlisi öleceksin.
Oh!
Hayır ya.
Dönüştürdü. Su fark abi.
Hadi.
Ne sup farkı ne sup farkı bu çocuğu.
Su fark abi. Adam iki defa beni
Bu arada çok iyi. Bizimki kötü demiyorum da.
Birader çok damage yiyorsun. Yardımcı olamıyorum ki. Gangsta Paradise mı çalıyor lan?
Çok dedim lan.
Devam. Baron koş, baron koş, baron koş.
Ağzına be Barış. Ne yapıyorsun?
Baron koş.
4 killimi çaldın Ege. 4. Ya toplamda 4.
Sayıyor bir de yüzsüz herif. Yüzsüz herif sayıyor.
Boş yapma.
3 kill ben aldım zaten.
Boş yapma sikerim ölüyor. Let's go.
Ben bu atayım bana biat et bakayım konuşma.
Ya bu amık baron niye bana vuruyor?
Bir dakika kalkan arkasına geç.
<laughs>
Abi çıkar gölgesinde mangal yapalım.
Dedim mi?
Geliyorum da.
Ben bu ortamındayım. Yandan değilim. Benim duygum uygum yok lan.
Ege solo baron yaptı böyle.
Oğlum tabii.
Barış teksin orada.
Aha.
Ha, Ezel çalıyorum.
Ama onlar tek değil.
Mı? Çok geç anladım.
Mafya babasıyım.
Beyler biri gelsin benim yardım et. Yardım et.
İyi, güzel oynayan yine iyi. Ben güzel oynayamıyorum.
Evet tamam, kendi kendime gireyim.
Sen ne yapıyorsun peki Barış orada tek başına?
Güzel oynayan bir derken galiba benden bahsediyor.
Yok kendi kendime girdi daha.
Ben bu arada iyiyim.
Galiba.
<clears throat> Hüseyin galiba gagacı alırken satacak teamfight.
Dur şunu da temizle. Yok oğlum la. Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs> İşe bak ya.
Oyunu bitiririz bu arada.
Olmuyor yalnız o. Ayıp oldu biraz.
Nasıl yapacağız?
Kanka ne yapıyorsun öyle?
Unuttum onu.
Ayıp oluyor demiştim Dorukan kardeş.
Boş yapma.
Oluyor orospu evladı.
Ezberçi mi?
Nasıl sıçtık ama ya.
Dorukan onun dive gireceğim.
Koş.
Sen yendin abi.
Dur dur durdurun bir. Neydi onun ismi?
Easy. Onanıza geçti. Onanıza.
Kolaydı.
Allah'ım niye bu kadar kolaydı bu oyun?
Neyse, önemli değil.
Sen çok iyisin ya. Efes bir oyun daha geçti.
Önemli değil. Önemli değil.
Çünkü ben ciddi oynadım.
Ya LoL niye atılıyor Emre abi ya?
Büyüyecek.